Çıkar boynundan, at o ipi çocuk. Salıncaklar mı yok sana? Kalk hadi o soğuk betondan. Yatacak başka yer mi yok sana? Annemi verdim, babamı verdim, en sevdiklerimi ölüme de. Ben bu yaşımda gitmenin böylesini görmedim. Kırılan bir boyun gibi orta yerinden kırıldığını ömrün. Görmedim Ademoğlunun dalından koparılır gibi koparıldığını. Ve böylelikle umut etme kabiliyetimizi aldılar elimizden. Ne diyeyim? Dilerim ihtiyacı olan birilerine gidiyordur bizden çaldıkları umut. Dünya adaletsiz çocuk, dünya zorba. Elbet eşitleneceğiz o gün kıyamda. Bu kekeme, toz ve duman sözlerimi iyi belle. Bahara kalmaz gelirim yanına.